Selamlar arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda 22 Haziran Perşembe günü oyuna gelen klasik haftalık güncellemenin incelemesini, ücretsiz top açma hakkı verdiyse o top açma haklarını, gelen paketleri, etkinlikleri vesaire inceleyeceğimiz bir video olacak arkadaşlar. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Haydi bakalım neler gelmiş neler gitmiş bir inceleyelim. Varsa da top açılımlarını yapalım. Evet arkadaşlar, oyunu güncelleyip uygulamaya girdiğimizde ilk başta böyle bir ekran geliyor. Lig 1 Uber Eats Showtime paketi gelmiş arkadaşlar. 99'luk Mbappe, 97'lik Marquinhos ve Cabella diye 94'lük bir oyuncu Lille takımından. Mbappe'nin biliyorsunuz Dünya Kupası'ndan sonra bir kartı gelmişti. Big Time kartı. O 99 seviyeydi en son. Böyle bir kartı da gelmiş. 99'luk, 97'lik çok kartı var zaten. Ama 99'luk gelen ikinci kart. Özel bir kart yani. Tabii Showtime oyuncular da büyük ihtimal arkadaşlar eFootball 24 çıktığında standart oyunculara dönüşecek. Yani keşke dönüşmese ama bilmiyorum nasıl olacak, göreceğiz yani. Sanırım öyle olur gibime geliyor. Çünkü bunların kondisyonu falan da sabit değil. Video varmış ama videoyu oynatmayacağım arkadaşlar. Bilmiyorum oynatsak mı? Yok ya, oynatmayacağım. Şöyle geçelim bakalım bir şeyler verecek mi? Bu arada arkada bir formamı gördüm. Bir formamı gördüm arkada. Giriş bonuslarımız. Evet, bu benim telefonda şu an bu videodan önce atmış olurum. Bir video serisine başlıyoruz. O video serisiyle alakalı bir hesap var. O yüzden öyle bir giriş bonusu var. Yani hani herkese verilen bir giriş bonusu değil, öyle söyleyeyim. eFootball Championship Pro diyor arkadaşlar. Evet, Vol 1, Vol 2 falan gelmişti. Bu da Pro'su mu gelmiş? O eFootball Origin Pro Edition diyor. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Forma gelmiş herhalde. Onu mağazadan alacağız sanırım. Evet, bu neymiş? Bunu nasıl alıyoruz? 1000 eFootball parasını. Roy Keane gelmiş bu arada. Ulan bir yüksek seviyeli ikon getirmediniz la şuraya. Keane kimin işine yarayacak Allah aşkına ya. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdiki etkinliklere falan bir bakalım. Özgün kısmında herhangi bir yenilik yok. Şöyle bir Dream Team kısmındaki etkinliklere bakalım. Yenilenen etkinlikler. Evet, buradan milli takım oyuncuları geldi Player of the Week'ten. Bakalım National diyor, bakın. Kimler gelmiş onlara falan da bakacağız. Bu pazartesi yenilenen etkinliklerden. Evet, burada Knockout Stage. Oha, buradan mı alınıyor forma? Oy, bir maç oynayın. Ha iyi. Herkese verecekler o zaman. Bir maç oynayınca böyle bir forma alıyormuşuz. Benim hoşuma gitti bu forma. Yani mavi sarı, lacivert sarı gibi bir forma vardı.
Onu aldık hesaplarımıza ama bu forma benim hoşuma gitti. Aa, Unlimited da güzel. Biz bu hesapla falan da yapabiliriz 50 futbol parasını, güzel. Şimdiki arkadaşlar Dream Team kısmı bu şekilde. Hemen şöyle ödüllere bir bakacağım, şeylere, görevlere ama ben buraya gelmiş falan sandım. Buraya gelen bir şey yokmuş. Mağazaya şey gelmiş, Roy Keane. Ama çok düşük seviye ya. 91 nedir arkadaş? Ben formayı buraya gelir sanmıştım ama buraya gelmemiş. Bakın burada şöyle bir forma var da bu benim çok hoşuma gitmiyordu. Bence bu mavi kırmızı forma daha güzel olmuş. Mavi kırmızı mı pembe mi? Değişik bir renk. Evet, sözleşme kısmına gidiyoruz. Bakalım Player of the Week'te kimler gelmiş? Alexander Arnold, Bruno Fernandes falan deniyordu. Onlar geldiyse güzel olur. Showtime paketimiz arkadaşlar, gayet güzel oyuncular. Mbappe, Marquinhos. Mbappe zaten çoğu kişide var. Çoğu kişi kullanıyor. Yani böyle ahım şahım bir oyuncu değil. Hani o yüzden. Ama tabii bu kartı çok özel. Ve Marquinhos'un 97'lik kartı, 96'lık adaylı sözleşme kartı vardı. Fena bir kart değil de benim aşırı hoşuma gitmiyor. Yine de Marquinhos Showtime kartı. Evet, Arnold gelmiş arkadaşlar. Bruno Fernandes'le birlikte. Ve Arnold göbek olarak gelmiş. İngiltere'de göbek olarak oynadı. Golünü de attı. Maçta da çok güzel oynamıştı. Alexander Arnold tam orta saha bir de. Ha. Yani bu kartı kanatta kullanmak çok mantıklı olmaz arkadaşlar. Tam orta saha çünkü. Pasları güzel. Falsosu zaten mükemmel. Hızı da güzeldir. Hızı 83'e 81. Uzak mesafe plase, tek pas, ara pası gayet güzel. Pas özellikleri falan da var. Uzak mesafe plase, dış plase var. Yani bence güzel, çok güzel bir kart Alexander Arnold. Bruno Fernandes, yani herkes de bu Showtime Bruno Fernandes verdiği için yani çok istenilen bir oyuncu olmayacaktır diye düşünüyorum. Camavinga'nın 94'lük kartı. Genelde 92 gelirdi kart. Camavinga. Dos, göbek ve sol bekte oynayabiliyor. Gayet sağlam oyuncudur o da. 94'lük kartı da güzel. Oy, İtalya'nın efsane bu beyaz formasının 125. yıl mıydı? 125. yıldı sanırım. O yıla özel forması Federico Chiesa gelmiş. Bence güzel oyuncu ve çok güzel bir forma ya gerçekten. Unai Simon gelmiş 94'lük İspanya'nın kalecisi. Perisic sol bek olarak gelmiş arkadaşlar ama sol kanat, sol açık falan da oynuyor. Savunmacı bek mi? <laughs> Oha. Savunmacı bek Perisic, ilginç. Gayet yüksek oyuncular var ve Cengiz Ünder var. 91'lik OOS kartı, sol kanat, yani sol ve sağ taraflarda da oynayabiliyor. Cengiz Ünder Türk tabii, o yüzden isteriz. Ama yani bu hesaba falan gelmesin ya. Bu hesaba şöyle çok güzel oyuncular var.
Evet arkadaşlar, siz ne düşünüyorsunuz bu haftaki güncelleme ile alakalı? Ben şu hani Lig 1 geldi ya bu pazartesi. Belki İngiltere Ligi falan da getirirler demiştim ama getirmediler. Hatta Lig 1'den bir de Showtime getirmişler. Adamlar Lig 1'e çalışıyor şu an. Ya sanırım nasıl olur bilmiyorum ama benim şu an tahminim şöyle. Hani bu neydi bu Fans Choice falan yaptılar ya, anketler düzenlediler şu Fans Choice'dan. Bunları büyük ihtimal yaza biraz yaymaya çalışacaklar. Belki İngiltere'den, işte Almanya'dan, ne bileyim İtalya'dan falan da Showtime'lar getirirler, İspanya'dan. Onları biraz yaymaya çalışacaklar sanırım yaza. Çünkü milli takımlar falan da bitecek. Şimdi transfer arası, işte oyuncular tatile gidecek falan. Öyle bir boşluk olacak. O yüzden bence böyle yayacaklar bunları sene genelinde etkili olan oyuncuları arkadaşlar. Evet, videonun burada sonuna geliyoruz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz benim için çok önemli. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.